Evet. Şurada bir tane adam var. Bu buraya düşerse her tarafımız köpük Benim olacak. buraya değil ben şuraya düşer. Ha, oraya düşerse her tarafımız köpük olacak. Şimdi bas, başla bakalım anneciğim. Çarkı çeviriyor. Kaç kere basacağına karar veriyor. 3 kere basacak. Adamın iyice yukarı çıkması lazım. Sıra bende. Ben çeviriyorum. 2 çıktı. 1 2. Sıra Yusuf'ta. Yusuf çeviriyor. Her seferinde böyle basacağız, basacağız. Adam düşünce kaybedeceğiz. 2 Şimdi ben çeviriyorum. Bir, bak burası köpük doluyor. Köpük dolunca çok tehlikeli çünkü her yerimiz köpük olabilir. Bir, ben de sıra. Üç, en çok bana geldi. Ay, ki düşmedi Yusuf. Çok tehlikeliydi. Tekrar bir. Yusuf sen şanslısın. Sen bir kere yapıyorsun ben üç kere ya. İki, bir, iki. Eyvah, eyvah Yusuf gelecek bu köpük haberin olsun. 3, 1, 2, 3. Yavaş basıyorsun. Hayır. Yavaş basıyorsun. Ay. Fark ediyorum. Hile yok. 1, 2, 3. Çok heyecanlı. Bence bunu Yusuf şu an kaybedecek gibi geliyor bana. 1. Ya olamaz ya. Çok şanssızım ya. Çeviriyorum. Şöyle o geldi. Bir geldi bana. Bir geldi. Hayır. 1. İki. <gülüyor> <Yusuf>. <gülüyor> Şanslıymışım meğer. Sen çeviriyorsun. Üç. <laughs> Yusuf şimdi. Ah işte dedim ya. Yusuf sakallı dede oldu. <laughs> Bakayım Yusuf. <laughs> Çok komikti. Her taraf köpük içinde kaldı. Adam düştü. Suya düştü Yusuf'un her yeri köpük oldu nasıl oluyor o köpük bakayım nereden geliyor anneciğim bak şuradan Ana köpük bak, geliyor şuradan hava basıyor şimdi. oraya biz bulaşık deterjanı koyduk çünkü öyle bastıkça köpük oluyor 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 sonra bir güzel şöyle Sim. evet oradan gidiyor bu adam düşünce gidiyor şuraya basınca bak bak şunu adamı koy bakalım bir adamı koy bir daha Yine. ay düşüp <laughs> duruyor yusuf Heh, Yine şimdi mi koy şimdi koy Heh. orayı ya. aç evet onu indir. Heh, aynen öyle. Şimdi adamı koyadım. Ha, önce köpük mü yapıyorsun? Şimdi adamı koyabilirsin. Ay Yusuf tamam. Çok köpük oldu oğlum. Çok fazla her tarafın köpük olacak sonra. Şimdi adamı koy bakalım. Bakın şimdi Yusuf tekrar ıslanacak. Tekrar köpük olacak her yeri. Üç. Bir. Hadi. Hadi ikinde daha az önce de aynı olmuştu. <laughs> Yusuf bu oyunu ben kazandım. <laughs> Görüşürüz çocuklar. Hoşçakalın.